Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda magnet giydirme oyunu oynayacağız. Böyle kıyafetlerimiz var. Böyle polis kıyafeti var. Böyle bir pantolon var. Yıldızlı. Böyle bir tane de tayt var. Bir tane daha tayt. Bir tane de ne? Gelin.
Merhaba.
Merhaba Ayşe.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Öpüşelim mi? Hayır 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 olmaz olmaz olmaz.
İyi.
Olmaz. Sosyal mesafeyi koruyalım lütfen.
Tamam.
Tamam mı? Ne yapıyorsun?
Bu arada saçların çok güzel.
Teşekkür ederim. Seninkiler de çok güzel. Işıl ışıl. Wow, kazak da çok güzel.
Elbiseyi yeni mi aldın?
Hayır. Benim her zamanki elbisem mahsus yapıyorsun değil mi Miroş?
<laughs> Şaka yok.
Senin kazağın yeni ya, bana hava atıyorsun sen.
Şaka maka. Hayır şaka maka.
Şaka maka. Videonu merak ettim, bana niye haber vermedin?
Unuttum.
Aa, yalan. Yalan.
Hayır, hayır, hayır.
Hep yalan, hep yalan.
Hayır, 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 hayır.
Hadi bakalım beraber beraber bakalım neymiş bu?
Böyle magnet giydirme oyunu.
Magnet.
Magnet.
Magnet değil, magnet değil.
Konuşamıyorum işte.
Aa, dişin yok, ondan konuşamıyorsun.
<laughs> Evet.
Değil mi? Magnet.
Magnet.
Bir sürü de kıyafetleri var.
Evet, bir sürü kıyafet var.
Neler var bana da anlatır mısın? Arkadaşlarına anlatıyordun.
Böyle bir etek var.
Evet, çok şık. Çok şık.
Bir de, bir de pembe morlu.
Uuu, çok güzel.
Elsa'ya göre bir tane etek.
Hmm, anladım.
El. Çantalar.
Çok güzel. Ama Miroş'un kazağı çok güzel, ışıl ışıl parlıyor. Evet, kalpleri de çok güzel.
Çok teşekkürler.
Anladık anladık. Hadi sıradaki.
Böyle elbiseler var. Böyle bir tulum. Ay.
Ay ay ne oldu ay?
Kıyafet.
Evet, tişört.
Tişörtler.
Sarı.
Sarı tişört.
Ama hadi biraz çabuk anlat ya. Sıkıldım. Ge- şey giyinme.
Böyle bir pijama var.
O pijama mı?
Evet, pijama.
Ben pijama olarak görmedim ama.
Evlilik kıyafet.
Kazak, spor kazak.
Evet, güzel işte. Böyle bir çok tatlış bir elbise var.
Evet, çok tatlış. Benim elbisem gibi çok tatlış.
Sana göre aynı.
Evet, bana göre.
Evet.
Hadi bakalım sıradaki gelsin.
Sıradaki böyle bir böyle bir şeyin iyiydi.
Okul forması.
Okul forması.
Evet.
Böyle hostes kıyafeti var.
Evet.
Bu da böyle neydi bunun adı?
O da bir bluz.
Bluz.
Çok şık ama.
Ceket.
Ceket.
Şey, kaz, şey, hırka, hırka.
Ceket. Ama biraz yaklaştır, arkadaşlar görmüyormuş, şikayet ediyorlar.
Hırka.
Evet.
Böyle pantolon.
Pantolonlar. Kaç tane pantolon var? bir, iki, üç, dört tane.
İki tane, iki tane, iki tane. İki tane. Böyle yıldız bu neydi? Pantolonumuz var.
Evet, spor bir pantolon.
Yıldız.
Çok şık.
Böyle evlilik bir, yani pijama olarak bir şey.
Miroş, evlilik nedir ya? O bir tayt.
Tight ama uyuyacak tight.
Evet.
Evlilik tight.
Allah Allah.
<laughs>
Evlilik taytmış.
Polis kıyafeti.
Wow, polis kıyafeti çok sevdim.
Böyle bir saç var.
Evet, saçlar da var, saçlar da var.
Hmm.
Evet.
Ve gözlüklü saç.
Aman, onun üstünde gözlüğü varmış.
<laughs> Atlet.
Evet, askılı tişört onlar da diyelim.
Atlet istedim.
Tamam tamam, atlet.
Bu da atlet. İki de atlet.
Tamam, o da atlet olsun.
Böyle başka neler varmış? Ne, ne vardı?
Neler varmış?
Bitti. Bu kadar.
Bitti mi? Hadi sıra ne yapalım? Giydirmeye geçelim.
Gidelim.
Giydirmeye geçelim.
Önce şeyimizi gösterelim.
Aa, çabuk giydir şunu, çabuk giydir.
<laughs> Tamam, hemen gidiyorum. Önce şöyle bir şeyden başlayayım.
O ne ki, göremedim ben. Çok böyle yakına getirelim de parlıyor.
Şort. Şort. Gidelim.
Evet, sarı kalpli bir tişört var burada.
Bir tane de şöyle bir şey.
Vay, çok güzel oldu.
Ay bir şey daha eksik kaldı.
O ne? Çanta. Şöyle kaldır kaldır da göster. Kaldır da göster. Çok parladı böyle. Dur dur, bırak bakayım. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, Miroş'un kombinini görüyorsunuz. Gerçekten çok şık oldu, biliyor musunuz? Çok şık oldu.
Evet.
Çok güzel. Ama ne yapalım? Ee, giydirdiğimiz kıyafetleri kenara koyalım, olur mu?
Sıradaki. Tamam.
Hadi bakalım. Şunları kaldır, kenara koy.
Mesela şöyle
Ah ah Miroş.
ne?
Videolar çekiyor, kombinler yapıyor da beni de çağırmıyor. Sıradaki gelsin, sıradaki.
Böyle. <laughs>
Saçı nerede?
Saç orada.
Şöyle kaldır bakalım.
Pijama. Pi- pijama.
Şöyle. Pijama mı bu?
Evet. Evde yatarken.
Tamam. Pijamaysa normal, güzel. Tatlış bir pijama.
Ama saç şey yaparız.
Giydirdiklerini kenara koy. Ama saçları kullanabiliriz tekrar. Çantayı ve saçları.
Tamam ama ben böyle bir şey yapacağım.
Evet. Kazak.
Kazak.
Altına ne giydireceksin?
Hı.
Bakalım. Pek uyumadı ama bence hiç uyumadı. Sen ne yaptın ya?
<laughs>
Ne yaptın Miroş?
Bence çok güzel oldu.
Bence hiç güzel olmadı ama. Hiç güzel olmadı bence.
<laughs>
Ha şöyle kaldıralım o zaman.
Tamam, sen beğenmezsen ben de beğenmem.
Dur dur dur. Bunu vazgeçtin mi?
Ya.
Tamam, saçını tak.
Saçını taktım. <laughs>
Çok çirkin.
Ama koyacağız.
Tamam, hadi sıradaki gelsin.
Dur, önce saçını.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Hmm, şöyle bir şey yapacağım saç.
Hmm. Tamam.
Ama saç olmayacak söyleyeyim.
Ama saç olmadan olmaz ki.
Ama kendi saçı <laughs>
Hadi bakalım, hiç güzel olmadı. Kaldır bakalım.
Koyalım.
Ama göstermedik arkadaşlara.
Ay doğru.
Ki
<laughs> Gideyim, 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 gideyim.
kaldır bakalım.
Hadi bakalım.
Bir saç takalım bence.
Saç takalım.
Saç takalım, saç.
Saç, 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 saç.
Aa, Miroş saçı nereye takıyor? Hadi kaldır bakalım.
Hmm, sıradaki ne olsa acaba?
Sıradaki bence forma olsun. Okul forması var ya. Aa, etek giydi.
<laughs>
Tamam. Saçı da takalım. Saçı da takalım.
Böyle saç. Yok, böyle bu saçı takmıyorum. Saçı. Saç. İşte saç.
Hadi şey böyle göster. Ha. Evet, gayet şık.
Evet.
Kenara alalım.
Şık. Bayağı da. Şuraya aldık. Hmm, şimdi ne yapsak?
Okul forması.
Akıl forması.
Evet. Okul formasını istiyorum.
<laughs> Akıl forması. Bir tane de saç takalım. Ona göre.
Kaldıralım.
Kaldıralım.
Şöyle. Kızımız okula gidiyor.
Evet.
Miroş gibi.
Geri koyalım.
Evet. Sıradaki gelsin.
Sıradaki ne olsun?
Elindeki çok güzel.
Hmm.
Evet.
Senin elbisenden geri. Senin böyle bir elbisen var mı?
Benim kendi üstümdeki başka elbisem yok ama. Bir tek bu var.
<laughs> Peki şu şeyi çıkarayım.
Hayır, çıkaramam. Ben onu çok seviyorum.
<laughs> Bu var.
Hadi bakalım. Saç takalım.
Saç takalım.
Evet, saç takalım.
Güzel. Çok tatlış bebek.
Evet, şöyle gösterelim.
Çok tatlış bebek oldu.
Evet, pembiş. Fiyonklu bir elbise. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin.
Sıradaki ne olsun? Bir, bir de sen seç.
Ee, şey olsun. Hostes forması var ya, o olsun bende.
Sormuşsun.
Evet.
Ben buna ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Şey, öğretmen kıyafeti elbisesi.
Ama maalesef Miroş'cum, sen bilmiyorsun o hostes kıyafeti.
Tamam ama öyle diyorum.
Onu tak.
Bir tak, saç, saç, saç.
Ben de yardımcı olayım sana.
Şu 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 şu.
Evet, çok güzel oldu.
Şa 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 şa.
Kaldıralım, gösterelim. Ve aa Miroş dur.
<laughs>
Hostes kıyafetimiz. Sıradaki gelsin.
Geri kalanlar ne?
Sıradaki gelsin.
Hmm, ne gelsin? Bu sefer değişik bir kombin yapacağım.
Hadi bakalım.
Bilemeyeceksin. Değişik kombin yapacağım.
Ama pantolonları kullanabilirsin. Kullandığın pantolonları tekrar kullanabiliriz.
Evet. O yüzden buraya koyayım mı?
Hayır hayır, o lazım olunca alırsın.
<laughs> Olmadı diyebilirim. <laughs> Oldu.
Oldu oldu. <laughs> Oldu oldu.
Tamam.
Ama göstermedin arkadaşlara.
Tamam, göstereceğim. Göstereceğim şöyle.
Şöyle kaldır bakalım.
Küçük kız. Küçük kız bu. Küçük kız. Küçük bir kız bu.
Tatlış kız.
Küçük kız.
Evet, sıradaki kombinimiz.
Küçük kız evde. Sıradaki kombinimi geliyor. Yo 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 yo. Hmm.
Yo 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 yo.
<laughs>
Biraz seni çok seviyorum biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet, seni öpmek istiyorum. Ama olmaz dedim sana. Sosyal mesafeyi korumak zorundayız.
<laughs>
Olmaz. Olmaz. Aa, korona yapacak bu beni. Git başımdan. Bir daha gelmeyeceğim.
Neden? Tamam tamam. Ay dur saç takayım.
Saç tak. Aa, şişko bir kız oldu bu da.
<laughs>
Tombik bir şey oldu. Tam oturtturmadın ama. Neyse.
Neyse.
Hadi bakalım.
Ben de şunu giydirmek istiyorum.
Elbise mi o?
Evet elbise. Ama kendi saçıyla. Hmm. Tulum.
Hmm, bayağı da kısaymış elbisesi.
Tulum.
Hadi bakalım. Miroş kafayı niye hep kel bırakıyorsun? Kafayı niye kel bırakıyorsun?
<laughs> Çalayım kendimi.
Saçları niye unutuyorsun?
<laughs> Ama ben böyle yapmak istedim de o yüzden.
Hadi bakalım sıradaki gelsin.
Çok değişik bir kombin yapabileceğim. Yapacağım. Bu kız
<coughs> Evet, öksürdüm.
<laughs>
Bak bana sarıldın da öksürdüm. Gördün mü? Bir daha bana sarılma.
Bak bu kız şey gidiyor. Neydi?
Okula mı? İşe mi gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Şey dans şeyine gidiyor. Partiye gidiyor.
Hmm, partiye gidiyor.
Partiye gidiyor ama üstüne ne giymesi gerek elbise olarak?
Ne giymesi gerek acaba?
Şunu seçiyor.
Tamam onu ama onu gördük ya. Onu gördük ama.
Tamam ama bu, bu böyle bir şey yapacağım. Bir de üşürse ne yapacak? O zaman ceket giymesi gerekiyor.
Ama onları üst üste giyemeyeceğimize göre Miroş.
<laughs>
Kafam da sığmadı buraya.
ama ama şu an gösteriyorum. Ceket giydi. Altına ne giyecek? Böyle bir şey giyebilir miyiz?
Ha, onu göstermiştik ama.
Tamam ama tamam ama gösterdik ama ben bir şey gösteriyorum şu an.
Göstermedik mi onu?
Anladın mı?
Tamam anladım.
Çanta olarak da bunu aldı. Elbisesini içi, içine koydu.
Anladım ama niye hep kel bırakıyorsun bu kızları sen?
<laughs> Ya da unuttum ya.
Wow, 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 wow. Çok beğendim. Hadi bakalım. Kaldır şöyle.
İşte böyle yapıyor. Sonra bir tane etek giymek istiyor. Etek alıyor yanına.
Hmm, yedek kıyafet.
Yedek kıyafetler alıyor yanına. Tabii alması lazım.
Tabii alması lazım. Miroş.
Hı.
Polis kıyafeti giydirir misin?
Bir de herkes onunla alay ettiği için polis kıyafeti giyiyor. Neden? Çünkü her, herkes korkması için.
Hmm, anlamadım. Şunu alta giydir.
<laughs> İşte böyle yapıyor sonra.
Pek anlamadım ama sıradaki kıyafet gelsin.
Sonra da partiden sonra eve gidiyor. Pijamalarını giyiyor.
Hmm.
Ya dur giydiriyorum şu an pijamalarını. Ve uyuyor.
Hadi bakalım. Bitti mi kombin?
Bitmedi. <laughs>
Bütün kıyafetleri giydirdik mi? Sade etekler kaldı.
Tekrar kaldı.
Bir de sonradan birisi onu bir yere çağırıyor. Arkadaşı onu bir yere çağırıyor. Sonradan üstünü giyip gidiyor.
Ne giyecek acaba merak ediyorum. Şunu mu giyse?
Ama ama çok çok aceleci oldu. Hemen gel dediği için çok ace, aceleci davrandı ve ne giyeceğini bilemedi. Böyle bir kombin yaptı.
Aa, gene aynı kıyafetleri giy. Deli olacağım. Gel eve gidiyorum ben, sinir oldum.
<laughs>
Sinir oldum. Saçımı çekme, saçımı çekme. Küstüm sana ama olmaz. Bir daha gelmeyeceğim. Saçımı çekti görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Saçımı çekti. Git başımdan. Anneme söyleyeceğim onu. Anneme onu söyleyeceğim. Bir de gülme krizine giriyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiç özür bile dilemiyor saçlarımı.
Özür dilerim.
Annem saçlarımı tarıyor.
Özür dilerim.
Ben Miroş'un yanına gelince saçlarım hep bozuyor.
<laughs> Özür dilerim.
Kabul etmiyorum. Eve gidiyorum ben. Gidiyorum. Kombinlerini de hiç beğenmedim zaten. Tamam mı Miroş? Küsüm senle. Hadi küs. Küs yapalım. Ver elini. Elini ver dedim sana, küs yapacağız. Aa, tamam hadi hadi kafamı kopart. Ha, affettim seni. Eve gidiyorum hadi. Aa, gözümden yaş geldi. Ben de Miroş'u çok seviyorum.
Ben işi çok sevdiği için böyle yapıyorum.
<laughs> Tamam tamam korona olduk ama. Aa! Hadi bakalım. Video evet.
Öpeceğim seni. Öpeceğim seni.
Öpme ama yeter artık.
Öpmek istiyorum.
Tamam. Tamam kesin hasta oldum ben.
Ben böyle
Hadi. Hadi bakalım. Evet ne diyoruz arkadaşlar? Sen veda ediyor musun? Ben eve gidiyorum hadi.
Ama seni de edeceğim. <laughs>
Tamam. Ne diyoruz?
Elimi tut.
Hayır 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 ben konuşamam öyle. Ben mi kapat kapanışı ben yapayım mı?
Beraber yapalım.
Tamam. Arkadaşlar Miroş'umun videosunu beğendiyseniz kanalına abone olup
Seni abone olmayı, like atmayı
destek olmayı, evet videomuzu paylaşın.
unutmayın.
Tamam mı? Destek olun Miroş'uma. Ben onu çok seviyorum aslında. Saçlarımı bozuyor ama. Hadi bakalım.
Ben çok sevdiğim için bozuyorum.
Hadi bakalım. Yepyeni bir videoda buluşmak üzere. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.